Selamlar dostlar, ben Mezun Bob. Ee, bugün sizlerle üç D Türkiye Genel Sınavı'nın üçüncü veyahut da dördüncü e, olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Zaten başlığa yazacağım. Ee, üçüncü veya dördüncü Türkiye Genel Sınavı'nın yorumlarıyla birlikteyiz. Ee, sabah sınavdan girdim. Saat dokuzda başladı sınav. on bir kırk beşte bitti. Ee, öncelikle bu sınavda farklı bir şeyler denemek istedim. İlk öncelikle matematikten başladım. Daha sonrasında sosyale geçtim. Sosyalden sonra feni bitirip Türkçe'ye baktım. Sonrasında matematikte yapamadığım sorulara bakmaya çalıştım açıkçası. Ee, sınav hakkında öncelikle normal sırasıyla devam edecek olursak Türkçeden başlayalım. Bence dil bilgisi anlamında o kadar zor değildi. Ee, güzel bir Türkçesi vardı. Bazı sorular anlaşılamayabilirdi. Yani bazı sorular dikiş arasında falan kaldığım sorular oldu açıkçası. Ama yine de bence gayet okey bir Türkçesi vardı. Yine aşağı yukarı Ö S Y M tarzı bir Türkçeydi diyebiliriz açıkçası bugün önümüze gelen Türkçe hakkında. Ee, zaman alan bir Türkçeydi mi diye sorarsanız ben sonlara dönmeme rağmen yani yaklaşık kırk beş elli dakika içerisinde vesaire bitti benim Türkçem. Güzeldi. Çok da zor da değildi. Ama yine de dediğim gibi kafayı karıştıran bir iki tane soru olabiliyordu. Araya atıyorlar böyle sürekli paragraflarda vesaire. Dil bilgisi anlamında çok zor değildi bence. Güzel yapılabilir sorular vardı dil bilgisinde. Daha sonrasında sosyale geçeceğim. Yani ilk öncelikle sosyalde tarihten başlayalım. Tarih kolaydı. Bayağı kolaydı bence. Coğrafyada aynı şekilde dünya harita bilgisi olan insanlar, yani dünya harita bilgisine eğer çalışmışsanız dünya haritalarına genel olarak yapabileceğiniz bir sınavdı coğrafya anlamında. Yorum soruları vesaire de çok zor değildi. Daha sonrasında felsefe. Felsefe de yine aynı şekilde çok zorlamayan bir sınavdı. Kavram vesaire çıkmadı diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yorum soruları yine gayet güzel yorumlanabiliyordu. Ama dine gelecek olursak dini Ebu Cehil bile çözerken zorlanabilirdi. Çok bilgi vardı açıkçası. Ama yine de sosyal anlamında bakınca normal şartlar altında aslında kolay bir sınav. Ama sosyalde gereksiz bilgi olduğu için, sosyalde demeyeyim daha doğrusu dinde gereksiz bilgi olduğu için sosyali bir tık zorlaştırmışlar. Yani din tamamıyla sınavda sosyalin fullenmemesi için konulmuş gibi bir şeydi açıkçası. Ee, matematiği en sona bırakacağım. Fen kısmına geldiğimiz zaman fizikte yine alıştığımız üç D'nin uzun sorularıyla cebelleşeceğimiz bir fizik vardı. Ee, açıkçası fiziğim benim çok iyi geçmedi. Çok yani benim için zordu ama çalışanlar için yüksek ihtimalle kolay sorulardır. Fiziğe, T Y T fiziğe adam akıllı çalışmış insanlar için. Kimyaya gelecek olursak bence orta düzey bir kimyası vardı. Ne zor ne kolay. Bazı soruları kolaydı. Bazı soruları zor denilebilirdi. Viskozite sorusu vesaire e, tamamıyla bilgi sorusuydu yani genel olarak e, kimya. Biyolojisi basitti. Biyolojide sadece bir tane kalıtım sorusu vardı. O bir tık uğraştırıyordu. O kadar. E, kalıtım dışında zor bir sorusu yoktu bence biyolojinin.
Daha sonrasında matematiğe dönelim. Matematik anlamında da sınava ilk önce matematikten başladım. Çok büyük bir hataymış. Çünkü bende şöyle bir şey var. Sınava direkt başladığım zaman odaklanamıyorum sanırsam. Çünkü ne zaman hangi dersle başlasam o dersi bitirmem uzun sürüyor normal şartlardan. Matematikte de aynı şekilde bir tık daha uzun sürdü normalden. Ama sınava yetiştirebildim elbette ki. E, matematik anlamında geometri orta düzeydi. Kolay bir geometrisi yoktu bence. Kesinlikle orta düzeyde, hatta zor sorular da vardı arasında. Normal matematik problemler kısmına geldiğimiz zaman yine e, aslında zor olmayan problemler vardı matematikte. Fakat zaman alan problemler vardı. Yani uzun. Bir önceki Türkiye sınavı, üç K'nin Türkiye genel sınavında da aynı şeyi demiştim. Ona kıyasla yine daha kaliteli bir matematiği vardı. Ama zaman alıyordu dediğim gibi matematiği, problemler kısmı. Geometrisi de orta düzey ve zor düzeyden oluşan sorulardan vardı. Kolay soru da vardı ama bir iki tane sadece. Yani bu şekildeydi. En baştan düşünecek olursak Türkçesi orta düzey, e, sosyali din sağ olsun orta düzey, matematiği yine orta düzey sayılabilecek, e, feni de aynı şekilde orta düzey ve kolay düzey arasındaydı açıkçası benim için. Ya benim sınavım bu şekilde geçti. Bunlar benim görüşlerim. Siz de eğer zorlandıysanız veyahut da size kolay geldiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın da A Y T'si var. A Y T'ye gireceğiz. Bakalım nasıl gidecek. İnşallah iyi geçer. Ya bugünkü sınav kötü geçmedi açıkçası. Ama matematikten başlamak vesaire birazcık hata yapmış olabilirim. Yani deniyorum, sınava kadar daha çok var. Deniyoruz daha ne kadar hızlanabiliriz, daha ne kadar iyi gidebilir diye. Bakacağız artık, böyle zamanla artacak zaten. Yani bu dakikadan sonra T Y T anlamında yapılacak pek bir şey yok. A Y T basacağız. A Y T basmaya devam edeceğiz. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Ee, abone olursanız da çok mutlu olurum. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.